Vay vay vay. Bacakları, o ince beli görüyorsun değil mi?
Görmem mi?
<laughs> Ya ben bu kuyruğu bekleyemeyeceğim galiba abi ya. Bir an önce bu hatuna ulaşmanın bir yolunu bulmak lazım.
Yolunu bulmak. İşte büyülü sözcük bu. Atilla'ya güven, gerisini merak etme sen. Hey, tamam oğlum, bulacağım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, e, sıra bekliyoruz komutanım.
Komutanım beni kan tutuyor da o yüzden ayrı sıra yaptık. Ati arkadaşım beni yan...
Doktor hanım.
Ha, hoş geldiniz Levent Bey.
Tanıştırayım. Deniz Yüzbaşımız Doktor Banu Hanım.
Memnun oldum. Ee, kan verecekseniz buyurun.
Şşt, torun, kuyruğun sonuna uza, naş.
Yapma be Vedat abi. O kadar kuyrukta bekledik.
Sus lan, sus. Seyfi Çavuş'u biliyorsun değil mi? İki ay boyunca üç beş nöbeti yersin, görürsün ne olacağını. Hadi gidelim, gidelim. Hadi. Çık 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 çık.
E, pardon doktor hanım. Kan vermeden önce şu kalbime bir bakar mısınız lütfen? Vurgun yedi galiba. <laughs>
Kan verince bir şeyin kalmaz, merak etme.
E, pardon. Acaba ben size daha önce kan vermiş miydim? Kan çekti galiba, pardon. Çünkü sizi görünce bir anda böyle içimde bir sıcaklık oldu da. Daha önce telefon numaranızı vermeye fırsat olmamıştı. Şimdi rahat rahat verebilirsiniz.
Evet beyler, arka sıra. Hazır ikinci sıra iki Y T L. Hazır ikinci sıra iki Y T L. Afet doktora ulaşmak isteyen parayı bastırır, hemen hazır ikinci sırayı alır. iki Y T L, iki. Gel kardeşim gel.
Hop hop, ne oluyor ya? Bir dakika, ben varım ya.
Kes, kes, kes. Parasını veriyor, parasını veriyor. <laughs> Güzel kardeşim. Evet.
Şimdi sıranı mı satıyorsun kerkenes?
Sana ne? Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Hı?
Meftun, arkadaşın sırası gelmiş ama içeri girmiyor. Gel bir yardımcı olalım biz.
Kime yardımcı olacağım?
Gel, Gel bakalım, gel.
Bir dakika, bir dakika.
Neydi? sıfır beş yüz otuz.
E başka işin yok mu? Gidip sıranda beklesene.
Hay hay. Ben içeriye geçiyorum, yatıp uzanıyorum. Geç kalma bebeğim. <laughs>
Ya çattık hay Allah ya.
Hayırdır Cemal Çavuş'um? Nefes nefese kalmışsın, ne oldu?
Arif abi acelem vardır. Nizami nöbetimde bırakamıyorum. Yani çok kan vermek istiyorum ama benim yerime de sen kan ver. Sonra ben gelir veririm.
Ya <laughs> hiç olur mu Cemal? Peki Nizamiye'yi bırakıp buraya kadar nasıl geldin?
E, birini bıraktım.
E, tamam işte, yerine bir adam bırakmışsın.
Yok, adam değildir.
Ya Cemal, çengelli bulmaca gibi konuşup adamı hasta etme ha. Sen şimdi Nizamiye'ye bir adam bıraktın mı bırakmadın mı?
E, bıraktım bırakmasına da o adam değildir. Böyle borç alır geri vermez. İnsanın arkasından dedikodu yapar konuşur. Şimdi Arif abi sen söyle. Bu adam adam mıdır değil midir? Bana göre adam gibi adam değildir.
Buyurun sıra sizde.
Tövbe tövbe, hadi bakalım gir içeri.
Sağ ol Arif abi.
Ne o kanki? Kollarında güzel doktoru göremiyoruz.
Çocuklar, hatun tamamdır. Çadırda üstünü değiştiriyor yengeniz şimdi. Telefon numaramı istedi. Bir ısrar bir ısrar. Yok efendim ben çadırı şu anda terk edemem. Aynı zamanda seni kaçırmaya da gönlüm razı değil falanlı filanlı yani.
Ya işte bak işe bak ya, Allah Allah ya. E, Ati.
He?
Ne diyor bu?
Ne diyor?
Hatun aslı oldu diyor.
Yo, ben biraz önce gördüm. Sekiyordu. Ceylan gibi. <laughs>
<laughs> E aşık oldu diyor.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor.
Vallahi ben görmedim.
Of of.
Aha. Ne oluyor şişik? Senin de mi doktorda gözün vardı? Tabiat, mukadderat biri yer, biri bakar canım.
Gider misin Vedat? Ben senin seviyesiz ilişkilerinle ilgilenmiyorum. Benim platonik bir sevdiğim var.
Allah Allah. Aha. Hatun çıktı çadırdan. İzleyin şimdi Vedat abiniz nasıl tarih yazıyor.